Kendi işinizi yapıp kendi kazancınızı elde etmek istiyorsanız bu online'dan olur, farklı bir şekilde olur, stoksuz ticaret olur, stoklu olur, fark etmez. Ama bir şey yapmak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle bir kere cesaretli olmanız lazım. Eğer cesaretiniz yoksa e, herhangi bir şekilde ben kendi işimi yapayım diye kalkışmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü sürekli araştırıp duracaksınız, sürekli toplantılara katılacaksınız, sürekli fiyatlar alacaksınız. Ama günün sonunda içinizde o cesaret olmadığı için kalkıp adım atamayacaksınız. Ve bugün baktığınızda sadece o adım atanlar, eyleme geçebilenlerin başarılı olduğunu görüyorsunuz. Ha, eyleme geçen herkes başarılı mı? Başarısız olanlar da olabiliyor. Ama deniyor bu insanlar. Hepimiz bu yollardan geçtik. Bir denedik, iki denedik, üç denedik. Ama baktın dördüncüde, beşincide başarılı oluyorsun işte, ilerliyorsun. Aşama bu şekilde gerçekleşiyor. Ama korkarak, sinerek, ya acaba sürekli kaybetmeyi düşünerek, kaybeder miyim diye düşünerek zaman geçirdiğinizde bir yol almanız mümkün değil. Hepinize cesaretli olmayı tavsiye ediyorum.